Ben dedim ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Oyunu oynayamıyorum. Bilgisayar alma şansın yok. Laptop alsan laptoplar o oyunu kaldıracak paran yine yok. Yine her şey maddiyata dökülüyor. P C Vitam üç yüz elli dört yüz lira ediyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. O zaman da Turkcell'de bu şey muhabbetleri çıkmaya başladı. Ee, neydi onun adı? Kötü bir telefonum var. Ee, şeyi biliyorsunuz. General Mobile iki biliyor musunuz? Discovery iki biliyorsunuzdur. Net söylüyorum. Discovery ikim var. Mobile Legend diye oyun oynuyorum. Böyle kasa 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 kasa. Lan dedim ki ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Araştırıyorum böyle. Yani vay canım sıkılıyor. Mobil oyunlar bakıyorum falan filan. Bir sitede geziyorum ve P U B G Mobile'ın çıkacağını duydum. P U B G Mobile geliyor. İşte Timi versiyonu. Sonra Lightspeed gelecek falan. Yani bir Timi var. Yani Timi şu an Call of Duty'nin, Call of Duty Mobile'ın e, motorunu kullanıyor. E, biz şu an Lightspeed'i kullanıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? O motoru kullanıyoruz. Ulan dedim böyle böyle oyun çıkacak. Ne zaman çıkacak bu? Kasım'da, Aralık, Kasım'da falan. Aralık'ta da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ulan dedim para biriktireyim birazcık. Gideyim alayım. Gittim. Alacağım. altı S Plus alacağım. Kaç para dedi ya? İki buçuk falan yani. Pahalı. İki buçuk milyar falan da herhalde. Tam hatırlamıyorum o zaman. Alma şansım yok. Hayatta alamam. İkinci eline bakıyorum. Onlar da bin beş yüz falan. Lan dedim ki ne alsam ne yapsam diye düşünüyorken biz en sonunda Turkcell <laughs> sayesinde faturana ek alma şey geldi. Faturanı ek satın alabiliyorsun. Mesela aylık faturan geliyor sana iki yüz elli lira ama satın alıyorsun gibi. Yani sa-, faturanı ek alıyorsun işte, biliyorsunuzdur veya herkes biliyordur bunu. Bilmeyen yoktur. Faturayı ek alıyorsun taksitle. Neyse bir taksitle altı S Plus aldım. Sabırsızlıkla ama ka-, şeyi bekliyorum. P U B G Mobile'ı bekliyorum. Güvenlik görevlisisin. Maaş yatmıyor. Bir ay, iki ay, üç ay, dört ay, beş ay, altı ay. Ulan vallahi yatmıyor. Ne yapsam, ne yapsam? Düşün düşün. Dedim ki P U B G Mobile oynayayım, kafam dağılsın. Zaten evdeyim. Ondan sonra maaş yatmamaya başladıkça, ben sıkıntıya düşmeye başladıkça sonuçta ev geçindiriyorsun. Maddi durumun probleme düşüyor. Kredi çekmiştim, araba almıştım. Ödeyemiyorsun. Ödeyemiyorsun. Bütün her şeyin boka sarmaya başlıyor abi. Ondan sonra da muhabbet şuraya dönüyor. Ben ne yaparım? Oyun oynamak değil amaç. Ben ne yapabilirim? Ek iş. Güvenlik görevlisisin. Bir gün çalışıyorum, bir gün çalışmıyorum. Yani bugün işe gittiğim zaman arkadaşlar mesela s-, akşam saat yedide gidiyordum. Sabah yediye kadar nöbette duruyordum. Ama o gün tatildim. Bir gün sonra gidiyordum. Yani ayda on beş gün çalışıyorum. Daha sonrasında ne yapabilirim? Günlük yevmiyeler var bizde. Her sezon oluyor böyle nar yevmiyeleri. Nar, nar sezonu gibi.
Bir şey anlamıyorum demiş. Nasıl anlamıyorum kanka? Ondan sonra yemeğe giderim. Günlüğü elli lira falandı, altmış lira falandı. İyi para. Kış geliyor. Odun alınacak. Sobaya kömür alınacak. Falan filan. Her neyse. Daha sonrasında maddiyata ihtiyaç var. Ve hiçbir zaman evimin yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini asla eksik etmem. Borcun içine girerim. Bir sürü borcun içine girerim ama sonuçta bir ev geçindiriyorsun, bir ailen var, bir yaşantın var. Kendinden kısarsın ama ailenden kısamazsın. Ben öyle birisiyimdir. Daha sonrasında e, yemeğe gidiyorum ama nasıl yoruluyorsun ya? Bak sabah saat sekizde gidiyorsun, yedi buçuk sekizde gidiyorsun. Akşam saat beşe kadar full kasa taşıyorsun. yirmi otuz lira kiloluk kasalar. Alıyorsun, şeye yüklüyorsun, neydi onun adına? Ee, bahçeden, bahçeden dışarı koyuyorsun. Daha sonrasında onları traktöre koyuyorsun. Daha sonrasında onları kamyona götürüyorsun. Kamyona yükleniyor. Yani yorucu, beden yoruculuğu var. Ve güvenlik görevlisisin. Akşam nöbetten çıkıyorsun. Sabah bir saat uyumuyorsun bile. Daha sonrasında da uyumadan direkt şeye gidiyorsun, yevmiyeye. Bir gün izinliyim yani güvenlikten. Oradan bir rahat ediyorum. Akşam geldim yatıp dinleniyorum falan. Daha sonrasında nar, nar sezonu sadece yirmi gün veya otuz gün sürüyor. Yani otuz gün, yani otuz günün hepsinde gitsen sana elli liradan bin beş yüz lira para yapıyor. Anladın mı? bin beş yüz T L. Maaşın da var senin bin yedi yüz T L. Ama maaş yatmıyor. <laughs> Maaş yatmayınca oradan kazandığın bin beş yüz T L'nin tamamı borcuna harcına gidiyor. E bu iş bitti, ne yapacağız? Maddiyat sıkıntıya girecek. Dedim ki ek iş bakayım. Daha sonra kahve var. Bir köy kahvesi. Gerçekten köy kahvesinden bahsediyorum. Hani yaşlı amcalar gelir, okey oynar falan filan ya. Köyümüzde. Bak bizim mesela benim köyümden burada bir sürü insan var. Ben bu söylediklerimde hiçbir zaman yalan söylemem yani. Hatta e, eğer isterseniz bir gün hani mezarcı kimdir videosu yapabilirim. Mezarcı kimdir? Hani işte yaşadığım evi, yaşadığım ilk okuduğum ilkokulu, ortaokulu, e, kaldığım evleri, şurada kirada kaldık, burada çalıştık. Belediyede çalışıyorsun, nasıl maaş yatmıyor? Güvenlik görevlisiyim, yatırmıyor. Belediye hala yatırmıyor diye biliyorum. Belki yatırıyordur, bilemem şimdi, günahlarını almayayım.
Yaşadığım yerleri, top oynadığım sokakları, e, bilye oynadığım sokakları hepsini size video olarak yapabilirim aslında. Böyle bir düşüncem var. Güzel olur, tamam. Sonrasında kahveye başladım. Kahvede çalışıyorum. Böyle çay getir, çay götür. Ben bir de biraz kibarımdır. Hani kibarlık var biraz bende. Yani dışarıya karşı çok fazla kibar bir insanım. Kendi içimde ne kadar kibar olamasam da arkadaş çevremde de iyiyimdir yani. Bir kendime kibar olamadım. Neyse, bu çok zor bir şey bu arada. Hayatınız boyunca kimseye çay yapmamışsınız. Çay bardağı yıkamamışsınız. Ne bileyim ben, temizlik yapmamışsınız böyle falan filan. Adam bağırıyor oradan elli altmış yaşında. Çay ver lan. Gidiyorsun. Bu ne lan? Mesela. Yenisini getir gibi. Böyle şeyler de oluyor. Oturuyor oraya. Okey oynuyor. Akşama kadar içtikleri birer çay, ikişer çay. Akşama kadar oturuyor. Tantanaları öyle zor ki. Ciddi anlamda çok zor. Ve günlük aldığın para oradan da kırk lira falan alıyorsun. Ondan sonra çok fazla şeydir böyle, zordur böyle şeyler. Çay ver lan. Çay getirsene. Anladın mı? Ben ama her zaman şöyle yapıyordum. Buyur abi, buyur amca, buyur dede. Anladın mı? Hep buyur, buyurur, buyur abi. Ne istiyorsun abi? Canın ne istiyor? Ne vereyim sana? Bu şekildeydim. Bir müddet sonra onların da bana tavrı değişti. Abicim ya bir çay verir misin? Amcam hadi bir çay kat da gel hadi falan. Anladın mı? Böyle böyle insanlar da iyi olmaya başladı. Ve ben, ben de hoşuma gitmeye başladı. O kadar alıştım ki ortama. Ve mesela bir abi amca geliyor. elli yaşında, kırk yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında fark etmez. Onun ne içeceğini bilirim. Anladın mı? Bayağı bir alışmışım ona artık. Onu duygulanacağım. O yüzden hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben de duygulanıyorum. Böyle anı yaşamayarak anlatıyorum. Ondan sonra şey oluyor. İnsanlar şey diyor. Çok kibarsın oğlum, böyle olmaz falan filan. Yani bu benim bünyemde var böyle. Daha sonrasında belirli bir müddet nasıl geçindim diye sorarsan hiç kimseye yalan söyleyemem. Çalıştım, didindim, ek işler yaptım, her şeyi yaptım. Daha sonrasında annem pazarcıydı benim. Annem pazara çıkıyordu. Kendimiz fidan falan ekiyoruz. Annem ekiyor, ben ekmiyorum. Annem fidan falan filan ekiyor. O şekilde bizi yaşattı, okuttu. Babam biz e, küçük yaştayken trafik kazası yaptık. Mağdur kaldı. O tarafa hiç girmiyorum çünkü on saniye sürer alamam. Allah minnettar.
Anneme
Allah razı olsun bak. Annemin değerini belki... Annemin değerini asla bir köşeye atamam ama annem bu aralar bana biraz kırgın. Hep böyle kırgın böyle.
Ee, çok minnettarım. Hani aşırı derecede. Hani tek başına okuttu, büyüttü. Üç kardeşiz, üç erkek kardeşiz. Hani ben her istediğimizi yaptı. Ben pazarlara giderken o dolmuşun küçük dolmuşlar vardı. Onun dolmuşa almadığı günleri bilirim. Neden? Çünkü bir bohça var. Bohçada fidanlar var. Hani yer kaplıyor diye adam almadığını bilirim ve kaç, nasıl söyleyeyim sana, hani bir saatte iki saatte geçen bir dolmuş. Köyde yaşıyorsun. Gidiyor pazara bir şeyler satıyor falan filan. Orada annem devam ede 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 güzel işler başardı. Daha sonrasında da e, ben de böyle sıkıntıya düştüğüm zaman annem dedi ki oğlum dedi gel dedi pazarda bir şeyler sat. İşte ne bileyim mısır sat, e, domates sat, salatalık sat, bir şeyler sat dedi. Günlük yirmi otuz lira, kırk lira, elli lira, yüz lira ne kalırsa. Yapabilir miyim? Olur mu, olur mu, olmaz mı? İlk zaman utanıyorsun. Ya pazardasın, ilk defa çıkmışsın, önünde bir şeyler var. Annem yok yanımda. Annem başka bir tezgahta. Buyurun abla hoş geldin. İşte ne kadar domates? İşte iki lira abla falan. Bir kilo ver. Bir kilodan mesela ben yüz elli gram falan fazla verdiğin zaman bile onun karı gidiyormuş. Ne bileyim ben. Normal koyuyorum mesela biri büyük oluyor falan ama ben hak geçmesin diye fazla fazla veriyorum falan. Gün sonunda bana daha çok az para kalıyor. Hani tam kalmıyor. Ya da mısır alacak taneyle satılıyor. Ee, on tanesi beş lira olmaz mı? Olur mu olur mu olmaz mı derken veriyorsun ha, anladın mı? Bu şekilde pazarcılık bile yaptım. Her boku yedim. Şimdi gelip adam bana chatten dediği zaman kardeşim sen de iyisin ha falan dediği zaman ben diyorum ki evet Allah'a şükürler olsun iyiyim. Gözün varsa Allah sana daha çok versin kankam. Daha çoğunu versin de bendeki para da gözün olmasın. Ya da bendeki abone sayısında gözün olmasın. Yeter abi. Bu benim sıkan muhabbetler. Sevmediğim muhabbetler. Tanımıyorsunuz beni. Bilmiyorsunuz. Bana hop bu bilgisayar gökten düşmüyor. Hop bu monitör düşmüyor. Hop bu mikrofon, bu kamera, bu izleyici bana gökten düşmüyor abi. Çalışıyorum emek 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 emek. Yüce Allah da görüyor. Diyor ki kardeşim helal olsun. Bak sen görüyorsun kardeşim helal olsun diyorsun. Destek oluyorsun bana. Ee, ondan sonra Yüce Allah yardım ediyor. Yürü ya kulum dediği zaman dağlar taşlar dayanmıyor oğlum adamlara. Azim olacak. Şunu hiçbir zaman unutma. Kaybedeceğini bilirsen kaybedersin bu dünyada. Bak net söylüyorum ya. Ben kaybedeceğim dediğin anda sen zaten kaybetmişsin. Ben başaramam dediğin anda sen zaten başaramamışsındır. Önce sen kendine inanacaksın. Başaracağım diyeceksin. Ben bu işi yaparım diyeceksin. Bu işten bahsetmiyorum. Yayıncılıktan bahsetmiyorum. Her türlü. Her türlü ya ben bu oyunu oynayacağım.